Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Dört mevsimi bir anda yaşayan bir ülkeye sahibiz. Antalya'da hava şu anda kapalı olsa da denize girenler var. Biz de bir havlu aldık. Birazdan bir dalış gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok berrak. Hemen otelimizin eteğinde diyebileceğimiz bir konuma sahip çocuklar dahi denize giriyor. Biraz daha sakin bir yeri tercih ediyoruz. Burada aileler var. Berraklığını da görebiliyorsunuz. Balık tutanlar da var. Benim meşhur bir videom var. Adanalı balıkçı Gazi Magosa Palm Beach sahillerinde çekmiştim, öyle diyordu. Balığa görünmeyeceksin. Bunlar hangi tekniği kullanıyorlar bakalım. Bir laf atalım.
Benim kapağım var. Kandırıyor musun sen? Soldaki benim. Soldaki benim.
Ah seni şöyle.
Esselamu Aleyküm balıkçılar.
Abi selam abi.
Rastgele.
Ha sen makinelerden mi hangisi senin bu?
Abi inşallah abi. Ha şu benim.
Hangi teknikle balığı tutuyorsun?
Abi vallahi şu an kefale atacağız.
Kefal için atıyorsun.
Aynen.
Tuzağın var.
Var var, her şeyimiz var abi.
İyi, hadi kolay gelsin, rastgele.
Sağ olun abi.
Şimdi <laughs> henüz berekete kavuşmayan üç genci sıkıştırmanın da anlamı yok. Kefal için her tür tertibatımız var diyor. Biz de biraz daha gözlerden bırak yerde girelim.
Bir zatın ifadesiyle dünyada ve ahirette yanmanın yolları deniz kenarlarıdır diyor. Hayamız müsait değil kadınların arasında dalmak. Ama zaman zaman siz ne kadar sakınırsanız sakının, gelip birisi önünüze arkanıza tentesini atabiliyor. Uygunsuz bir vaziyette sizin arkanızda önünüzde beliri veriyor. Evet, şu anda sahilde burada biraz gözlerden ırak diyebileceğimiz bir mekandayız. Biraz suya alıştıralım kendimizi. Acaba nasıl suyun sıcaklığına bakmadan dalmış olmayalım. Çok farklı bir arı türünü de burada kadrajımıza alıyoruz. Sakındırmayalım, kızdırmayalım. Dalgalandığın yerde ne korku var ne keder. Gölgenden bana da bana da bir yer ver. Karpuz kabuğu düşmeden denize girilmez diyorlar. Bartın'da bu sene sular hayli soğuktu. Bütün denizler içinde aynısını söylemek mümkün. Şu anda çok ılık diyemeyeceğim ama çok da soğuk değil. Ben böyle bir fırsatı kaçırmam. Birazdan bir dalış gerçekleştireceğiz. Bartın Ankara arası üç buçuk dört saat. Ankara Antalya arası yedi saat, yani on bir saatlik bir yoldan geldik. Bartın'dan Antalya bir uçtan bir uca böyle berrak bir deniz bize gülümserken Biz ona kayıtsız kalamayız. Birazdan bir iki dalış gerçekleştireceğiz. Bartın'a nazaran Antalya'nın Kemer'de ilk defa girmiş olacağım. Bartın'a nazaran biraz taşlı. Göstereyim ki haksızlık etmiş olmayalım. Yalova'da da aynı manzarayı görmüştük. Orada da taşlı bir sahille karşı karşıya geldik. Burada da böyle bir durum var. Selam ve sevgiler. Kalın sağlıcakla. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah Celle Celaluhu'nun ifadesiyle Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Böyle uçsuz, bucaksız bir kainatta her türlü nimeti bize bahşeden Allah Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Kalın sağlıcakla ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.